Merhabalar, Enriko Aliberti Jeep Servis Danışmanınız Bora Aydemir ben. Kış mevsimi yaklaşırken aracınızın hem güvenliği hem de performansını korumak için birkaç önemli noktaya değinmek istedik. Soğuk hava, kar, buz ve yağmur hepsi aracınızdan ekstra dikkat ister. Araçlarda en önemli konu olan lastiklerden başlayalım. Kış lastikleri düşük sıcaklıklarda çok daha iyi yol tutuşu sağlar. Hava sıcaklığı yedi derecenin altına düştüğünde yaz lastikleri sertleşir ve performansını kaybeder. Bu yüzden diş derinliği dört milimetrenin altına inmişse ya da lastikler beş yıldan eskiyse değiştirmenizi öneriyoruz. Ayrıca lastik basınçlarını da üretici değerlerine göre ayarlamak güvenli sürüş için çok önemlidir. Sileceklerin ve cam suyunun kontrolü ise kış aylarında görüş güvenliğini sağlar ve sürüş güvenliğinin temelidir. Silecek lastiklerini kontrol ettirelim. Eğer camda iz bırakıyor veya ses yapıyorsa değişimi yapalım. Ayrıca yazlık cam suyunu boşaltıp donmaya karşı koruyucu antifrizli cam suyu kullanalım. Bu sayede silecek sistemimiz donmaz ve görüşünüz her zaman net olur. Diğer bir konu ise akü kontrolü. Soğuk havalarda akü performansı ciddi şekilde düşer. Akü voltajını ölçtürmek, kutup başlarını temizletmek ve oksitlenmeyi önlemek önemli. Akünüz üç dört yıldan eski ise kışa girmeden önce kontrol ettirmenizi özellikle tavsiye ediyoruz. Gerekirse yeni bir aküyle değişim yaparak yolda kalma riskini ortadan kaldırabilirsiniz. Son olarak motor yağı, antifriz seviyesi ve fren hidroliği gibi diğer sıvıları da kontrol ediyoruz. Bu küçük ama kritik detaylar hem aracınızın ömrünü uzatır hem de kış boyunca güvenli sürüş sağlar. Unutmayın, düzenli bakım sadece aracınızı değil, sizi ve sevdiklerinizi de korur. Böylece kışa gönül rahatlığıyla girmiş olursunuz. Aralık ayı sonuna kadar akü ve silecekte yüzde yirmi, lastikte ise yüzde on beş oranında iskonto kampanyasından yararlanmak, konu hakkında detaylı bilgi ve randevu almak için aşağıdaki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Güvenli sürüşler dileriz.